Lerzan ne olmuş sana ya? 1000 kiloydun.
Ben hayatım boyunca hep 48 kiloydum.
Evet. Vallahi 1000 kiloydun. Nasıl zayıflamışsın
O zaman
Buyurun buyurun hoş geldin.
maşallah.
İbrahim Bey, bebek gibi değil mi?
gözünüze güzel mi gelmiyordum? Hii,
Aynen, aynen.
Bravo bak,
canım benim.
Maşallah.
bravo.
Hoş geldin.
Nasılsınız? Çok güzel bir ekip.
Canım hoş geldin.
Sizi çok seviyorum. Çok. Ne güzel bir ekip Allah'ım. İki tane hiç evlenmemiş.
<laughs> Nereden girdi konuya ya?
Bak. Sabah benim çok sevdiğim bir dostum.
<laughs> Burada
Seni saymıyorum.
Konuya tersten girdin.
siz kaç kere evlenmiştiniz?
Vallahi bilmiyorum.
Ama burada daha biri yok, biri yok. Sen de?
Bir yok.
Lerzan şey dedi hani evlenmek istiyorum İbrahim Bey yardımcı olabilir mi diye.
Ve evli gibi oldun değil mi şu an?
Ha evli.
İbrahim Bey bana yardım edin. Vallahi bana yardım edin.
Bir şey soracağım.
Efendim duyduk duymadık demeyin. Duyduk duymadık demeyin.
Gerçekten çok mu istiyorsun evlenmek? Ama bu kadar istiyorsan evlenirsin.
Duyurulur. Evlenmek istiyorum. Lerzan Mutlu evlenmek istiyorum. Duyduk duymadık demeyin.
Bu anonstan sonra tamamdır.
Bu etekle evlenmek istiyor.
Böyle çıkacağım düğüne bu etekle, evet.
Evet.
Vallahi çok minyon ve güzel.
Sizden bunu duymak ne kadar.
En bayıldığım tipler minyon tipleri.
Aa.
Allah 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 Allah.
Aa! <laughs>
Yavaş yollar yaş.
Bir şey söyleyeceğim. Ama niye beni...
O zaman Şafak'cığım ben bir an önce kalkayım.
Abi hanımefendi kalkacakmış. Vesile olacak.
İbrahim Bey niye beni kilolu hatırlıyorsunuz? Niye beni kilolu hatırlıyorsunuz?
Ya çok zayıflamışsın ya, ucuna dedim 1000 kilo ekleyeyim de laf yerine bulsun.
Çok naziksiniz. Çok
Esprisi olsun.
Belki daha önce giydiğin kostümler falan öyle gösteriyordu.
teşekkür ederim. Hayatım boyunca hep 48 kiloydum.
Öyle, hayır hayır kostümler.
Şule Hanım söyledi,
Doğduğum zaman hariç.
Hayır,
benim genel müdürüm Şule Hanım söyledi, hemen benim genel müdürüm. Dedi ki görmen lazım.
Çok sevgi. Ah!
Neyi?
Vallahi şey,
Öpüyorum Lerzan'ı.
çok televizyonun karşısında oturduk seni izledik.
Ay kurban olsun.
Aha, aha can Hadice, aha, aha can Hadice. Gözleri ceylan Hadice.
Ay.